Bölüm daha izlenir kardeşim. Bir buçuk ayın hatırına.
Selam, ben Zafer Akçay. Hoş geldiniz
Saygılar hocam. Bak daha tatile hazırlık yapıyor Zafer hocam burada.
programımıza. Haluk'un kamerasından bakacağız bugün. Önde üç dört tane motor var. Sağda çakarlı arabalar var ama trafik sıkışmış. Öndeki kadın
Bu Ataşehir'in oralar değil mi arkadaşlar? Hemen şu İstanbullular bir cevap verin. Ataşehir'e geldin geleceğim burada. Şurası bankalar kısmı falan değil mi? Hayır. Yok, Beşiktaş. Bura Beşiktaş mı? Bura Beşiktaş. Beşiktaş böyle bir yer değil oğlum.
sürücü sola geçiyor. Çünkü önü tıkandı, gitmek istiyor. Biraz aceleci bir davranış bu. Daha sonra yol boşaldı düşüncesiyle tekrar sağa gelmek istiyor. Ancak burada
Aman aman aman. Vuracak mı?
hesap yanlış yapılınca bir de Haluk kendisine çarpıyor. Bu tür manevralar özellikle büyük şehirlerde çok tehlikeli arkadaşlar.
Uçtum aşağıya lan.
Lütfen yapmayın bunları.
Ay.
Bakın burada sabırsızlık gösterip sola çıkıyor. Ya bekleyin iki dakika. iki dakika, iki saniye yani ne dakikası? Burada sola çıkıyor. Daha sonra çıktın madem oradan
Ya insanlar, bakın arkadaşlar şöyle bir hatamız var. Bu bir açgözlülük mü artık neyse, nasıl tanımlayacağımızı bilmiyorum ama. Ya zamanımız çok değerliymiş gibi davranıyoruz. Ulan yeri geliyor kendi keyfine göre, kendi eğlencesine göre yapması gereken bir işi bekletiyor. Instagram'da dolaşıyor. TikTok'ta dolaşıyor. Ama trafiğe geldim ya da başka bir şeye geldim mi zamanımız çok değerliymiş. otuz saniye bile kaybedemezmişiz gibi davranıyor insanlar. Ama aslında bu tarz insanların hayatına baktığın zaman ha belki de çok erken bitireceği bir işi varken ya aman yavaş yavaş yapayım. Aman şöyle yapayım. Ya dur şurada bir iki reels kaydırayım. Yok TikTok yap. E abi senin zamanın bu kadar değerliyse yani bilmiyorum ya da zamanın bu kadar değişik harcıyorsan e, Instagram'ından Reels'inden kıs da trafikte iki dakika geç gidiver.
git. Acele etme buraya dönmek için. Döneceksen de çok uygun bir anı bekle. Bir anda geçmek olmaz. Bakın buraya geliyor. Aslında şurada bir can kurtaran bakış atıyor küçücük ama.
Ama onu atarken şurayı kaçırıyor.
Önüne döndüğünde ise arabayı durduğunu fark ediyor. Halbuki biraz orada beklese burada ilk darbe geliyor. Daha sonra bu darbe de bitmiyor. Bariyere çarpıyor. Haluk da ona çarpınca ikinci darbeyi alıyor.
Sıkışıyor araya la.
Haluk'un burada tabii ki bir suçu yok. Gittiği yer yanlış. Onu saymazsak tabii ki. Arkadaşlar ya burası sizin yolunuz değil. Giderken de çok dikkatli.
Sıkıştı lan kız araya.
Haftanın yardırcan adayına
Tamam, klasik abi, kaydı düştü.
gel bak Allah aşkına. Eller kollar cıbıl zaten. Yanlamalar manlamalar ne oldu? Düştü. Ama halinden pek memnun ya.
<laughs>
Çünkü bu videoyu atıp işte takipçi kazanacak falan.
Şöyle yapıyor bir de.
Millet diyecek ki hakkını vermiş. <laughs> Bu mu hakkını vermek? Yanlamaya çalışıyorsun. Sinyal açık falan. Zaten olmuyor. Bir de düşüyorsun. Allah'tan yağmur var da bir tarafına bir şey olmuyor.
Vallahi ya.
Ve şu hareket nedir yani? Örnek mi olacaksın yani? Seni izleyen çocuklara böyle kötü şeyleri yapın demek için mi çiziyordu? O yüzden ismini yazmıyorum. Bundan sonra böyle.
Zafer hocam raconu koydu.
Rümeysa'nın kamerası grup halinde bekliyorlar. Kırmızı ışıkta yeşil yanacak, geçecekler. O sırada sarı yandı, yeşil yandı ama karşıdan gelip kırmızıdan geçip devam eden bir araç ne yazık ki öndeki arkadaşımız tarafından
Yine aynı mesele yani. Neyin hızı, neyin motordan bahsetmiyorum. Neyin acelesi? Yani orada bir buçuk dakika ışık beklesen ne kaybedeceksin? Bu adama bir şey olsa hakkını nasıl vereceksin?
görülmüyor. Oysa ki bir motosikletçinin bunları görmesi gerekiyor. Görmeniz gerekiyor. Bak
Ama bak adam da harbiden çok da görülecek bir yerde. Burada da motorcunun dikkat etmesi lazım. Hatalı diye söylemiyorum. Abi dikkat edeceksin. Senin hayatından değerli değil ya.
orada adam dönmeye başladı. Artık durur mu o? Durmaz ya, o devam eder. O girdi artık üç şeritli yolun ortasında duracak mı? Burada da gözüküyor. Sevgili arkadaşımız yine tepki vermiyor.
O niye bak oraya bakmıyor mu acaba ya?
Görmüyor çünkü. Artık gördükten sonra
Tamam da sadece trafik kurallarını bitmek yetmiyor. Karşıdaki gerizekalıları tartman gerekiyor. Zaten ondan bahsediyoruz. Bu videolarda hep gördüğümüz şeyler o oğlum. Yani sen trafik kuralları Türkiye'desin. Trafik kurallarına herkes uyuyor gibi düşünmeyeceksin. Olur mu olur. Yapar mı yapar. Ters şeritten adam geliyor.
çok geç
Yani şuradan her an bir tane araba ters şeritten geliyor olabilir.
çarpıyor. Tek tesellimiz ayağa kalkıyor oluşu tabii ki. Ee, Rümeysa da hemen bırakıyor. Rümeysa da cıbıl
Rümeysa da çok rahat giyinmiş ya motora göre. <laughs> Hiç motorcu değil gibi, sanki servise binmeye gitmiş gibi. Arkaya çantayı koymuş. Ne dizlik var ne bir şey var. Eldiven yok, dirseklik yok.
cıbıl. Ve şimdi biraz da kırmızı ışıkta geçip bu kazaya sebep olan kişiye bakalım. Siz bakın, ben çok bakmak istemiyorum.
Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya falan mı diyecek.
Gerçekten bu arkadaşımla ilgiliyim. Motoru falan kaldırıyor.
Ana arabaya bakıyor gidip bir de böyle yapıyorlar.
O gidiyor arabasına bakıyor. O gidip arabasına bakıyor. Kırmızı ışıkta geçiyorsun, bu adamın hayatını tehlikeye atıyorsun.
Millet ne mala tapıyorlar bildiğin o zaman oğlum. Ya ben böyle bir şey yaşasam Allah yaşatmasın. Lan ilk korkum ulan adama bir şey oldu mu? Direkt adama koşarım ya.
Mehmet arkada, Hasan önde gidiyorlar. Hasan'ın sinyali de açık kalmış. Sola dönmek falan gibi niyeti yok. Kavşağa giriyorlar. Beklenmeyen olay. Yani on
Abo, kesin bir, bir şey kesin çatladı lan.
sola dönmek falan
Oğlum bir, bir buçuk metre havalandı lan.
gibi niyeti yok. Kavşağa giriyorlar. Beklenmeyen olay. Yani onlar beklemiyorlar. Tabii ki ben bekliyorum. Bilinçli ve eğitimli sürücüler kavşaktan bir araba geleceğini bekler.
Vallahi ya götü çatlattı ya kırdı.
Hele ki soldaki araçlar fren yaptıysa.
Çünkü tam üstüne indi.
Ya bak şimdi bu araba fren yapmış. Onun önündeki araba fren yapmış. Burası bir kavşak. E sen? Sen ancak taksiyi gördükten sonra fren yapıyorsun be Hasan. Olur mu be kardeşim böyle bir şey? Ve artçında kask yok. O takla atıyor. Sen motorun başında düşüyorsun. Sende de bir tek kask var. Gerisi şort falan
Sol kolu kırılmış la.
ve kol kırıklığıyla bu kaza atlatılıyor. Yani biraz dikkatli olun ya. Değer mi? Değmez.
Artçıya hiçbir şey olmamış mı ya?
Devam edelim Ahmet'le. Öndeki arabayı takip ediyor Ahmet. Öndeki araba fren yapıyor, yavaşlıyor. Ahmet geçeyim diyor. Ancak küçük bir kaza. Ama tabii ki düşmeyle sonuçlanıyor. <laughs> Yani küçük dediğimize bakmayın siz. Bakın. Şimdi arkadaşlar dikkat etmek ve çok bakmak zorundasınız. Şimdi orada siyah arabayı ben görüyorsam herkes görüyordur. Değil mi?
Doğru abi doğru. Çok dikkatli olmak lazım.
Bir siyah araba var. E, beyaz araba onun olduğu yere doğru yanaşıyor. Bak o da çıkacak. Ama Ahmet'in motorundan hala gaz sesi geliyor.
Gazı veriyor hala.
Ya siyah arabayı görüyorsun, beyaz araba yanaşıyor. Yani nasıl beklemiyorsunuz bunu? O arabanın oradan döneceğini. O zaten beyaz araba yüzünden seni görmüyor. Lütfen öngörün.
Dikkat edeceksin abi.
Sürelim. Şimdi öndeki trafik yavaşlayınca arkadaşımız da ne yapacak?
Beşiktaş mı?
Tabii ki sola çıkacak. Önde fren lambaları yandı. O da sola çıktı. Aynı şey. Yine görünmeyen var.
Ama abi göre bu bu göre göre oldu bak ha.
Ve dikkat ettiyseniz araba durmuyor bile. Araba devam ediyor. Çünkü ona bakmaz. Oradan kimseyi beklemiyor araba. Yasak yerden mi dönüyor? Kesinlikle. Dönmemeli. Kesinlikle. Haklısınız. Ama dönüyor, ne yapacaksın?
Ama oluyor.
Bak bu kadar boşluk varsa bunun bir sebebi vardır. Arkadaşım, mavi niye durdu zannediyorsun? Ve bak adam soldan bir tehlike beklemiyor. Sağa bakıyor sadece. Yasak yerden dönecek çünkü.
Adam bir de hala devam ediyor la.
E zararlı kim? Sen, ben, bizim olan.
Hiç umurunda değil oğlum adamın. Gram umurunda değil ya.
Nail'le sürelim. Böyle bir kavşak geçti yeşilde. Nail sonra devam ediyor. İleride bir kamyon mamyon sağdan girişler bir şeyler daha var. Nail hiç gaz bile kesmiyor. Ama Sen ne olduğunu anladın mı? İlk bakışta anladın mı?
Vallahi anlamadım hocam da ışık mı yandı ya?
Ha?
Kalite çok şey olmadığı için göremedim de herhalde ışık yandı.
Gel. Şimdi bak ilerliyoruz. Orada aslında ışıklar var ama sağ taraftaki ışıkları tabela ve araba kesmiş. Solda bir tane ışık var. Aslında üçlü
Baya baya kırmızı yanıyor oğlum.
bir ışık sistemi var. Bak üç tane kırmızı ışık yanıyor. Nail bunların hiçbirini görmüyor.
Nasıl görmedi la?
Birini görse yeterli. Hiçbirini görmüyor. Bu kadar dalgınlık. E, o adam da yeşilde geçiyor. Geçmesin mi? Dikkat!
Kırmızı yanıyor bildiğin ya.
Ömer şehir içi tabii ki sağa girecek. Ben küçüğüm her yerden giderim. Bir de otobüs geçecek orada. Çok dikkatli. Otobüsün önünden böyle çıkar.
Yaya gelebilir.
O da yavaşlıyor. Sonra sola dönmeye karar veriyor Ömer, değil mi? Bak sinyal de verdi. Otobüsün önüne doğru girdi ve yavaşladı.
Ne yaptın la?
Otobüs seni gördü mü Ömer?
Ne yaptı la? Ne oldu la?
Görmedi. Otobüs seni görmez. Çünkü orada yolcular var, bilmem ne var. O şoför o tarafı göremez. Ha? Yani büyük araçların önünde bu hareketleri yapmayın. Bekle o geçsin, ondan sonra yap. Şimdi sen burada tamam.
Ama gaz da vermiyor. Direkt sola girmeye çalışıyor benim anladığım.
Otobüsün seni gördüğünü varsayıyorsun. Ama yok ki öyle bir şey. Zaten tek şerit orası. Senin o sağdan gitmeye de hakkın yok. Öyle değil mi Ömerciğim?
Hızlı da gitmiyor evet.
E otobüsü bak hınca hınç dolu. Şoför seni çarptıktan sonra görmüştür. Bilal, Bilal sığmaya çalışıyor oralarda. Bir rahat dur Bilal ya. Bir rahat dur abicim ya. Sığmayın öyle her yere. Aha, sola sinyal vereyim gideyim dedi. Beni dinledi. <laughs> Öndeki araba durunca da ona pat diye vurdu. Bak şimdi, bak şimdi ne oldu?
Bilal.
Bak. Heh. Aynaya böyle bir bakayım diyor. Bir de sinyalimi vereyim diyor. Ama o sırada önde neler değişiyor? Her şey değişiyor. Beyaz araba duruyor. Öndeki trafik tıkandı çünkü. Bilal onu hesaplamıyor. Arkadaşlar arkaya bakacaksanız aynaya, can kurtaran bakış atacaksanız, e, omuz üstü bakış atacaksanız çok kısa.
Dikkat edeceğim.
Serdar ne yapmış? Serdar etrafı
Kubledere Cinli Köyü'ne gitmiş Serdar.
seyrediyor. Her yere bakıyor Serdar.
Niye?
Serdar ev mi alacaksın oradan? Ne yapacaksın? Ne her yere bakıyorsun? Kafayı çevirip çevirip bakıyor bak.
Beğenmiş gibi.
Bir daha. Bak oraya da bak. Ha. <laughs> Niye bakıyorsun acaba? Hakikaten merak ettim. Yazsana bir ya.
Adres mi arıyor? Ne yapıyor?
Buralara bakmadın pek. Ama bak şimdi ne oluyor. Oh! Arabayı gördü Serdar. Panik? Tabii ki panik. Dikkat etraftaki evlerde. Panik.
Bilal ne yaptın ya? <laughs>
A B S yok. Kötü lastik falan. Ama şort var. Şort var.
Bilal kendi kendine heyecan yaptı ya. Serdar, Serdar pardon.
Dikkat edelim. Ellere bak. Dikkat. Ama gaz var ha. Eller cıbıl ama bak yaya da geçiyor.
Abi adam dönüyor. Abi adam dönüyor bak orada. Sen ne yaparsan yap sağdan gitmen lazım.
Bak Allah karşıya girdi.
Ne yaptın la?
Aman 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 hadi.
Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Hala gidiyor la.
Oradan devam edecek gibi gidiyor vallahi. <laughs> Yavaşla fren yapsana ya.
Ucundan kurtardı la.
Ne yapıyor bu arkadaşımız? Çıktı. Heh. Ne oldu? Uf oldu. Dikkat.
Vallahi uf oldu ya.
Bu bölüm bunun için yapıyorum. Bakın her yönden her şey gelebilir. Bu da yardırmış gidiyor şimdi. Bak yattı da motorun üstüne gidiyor. Sanki o yol onun. Ya sen o yolu paylaşıyorsun. Bak adam çıktı. Allah korusun orada bir çarpsan ne olur?
Vallahi giriyordu ağzına ha.
Bir de bak solda duruyorsun be abicim. Bir de bak solda duruyorsun.
Oğlum durma la, durma la, durma la, durma la.
Bak kaza olmadı illa olsun diye. Soldan gidene bakın şimdi. Öndeki sinyal vermiş.
Abi ne yaptın la?
Sen soldan geçiyorsun.
Ne yapıyorsun la? Aa polis.
Jandarma. Ha? İyi mi? İyi.
Bastı. Peşine verse ne güzel olurdu la.
Sinir katsayılarımızın hopladığı bölüm geldi. Bak araba çıktı oradan kaldırıma.
Otoban faresi.
Şimdi ön kameraya geçeceğim. O arabayı izleyelim
Araba mı gidiyor kaldırımdan?
değil mi? Kırmızı yanıyor çünkü. O oradan kaldırımdan kırmızıyı
Davarlıkta son nokta.
bypass yapıyor.
Artık motoru da geçmiş.
Niye çıktın kaldırıma? Yaya mısın sen kardeşim? Niye çıkıyorsun ya? Öbürü de kaldırımdan iniyor. Burada plaka yok.
Bu da kırmızı da geçiyor.
Hangisinden utanalım, sıraya koyalım mı? Bir beyaz, iki plakasız. Burak kırmızı ışıkta bekliyor. Sağdan arabalar geçiyor falan. Şimdi gelene bak. Burak da şaşırıyor. Şuna bak. Ha?
Dayı ne yapıyorsun la?
Hakikaten bu artık utanma da değil de pişkinlik mi?
Rahatlığa bak la. Ana!
Pişkin. Yakıştı. Ehliyet sınavında Ece bak öndekiler de ehliyet sınavında. Aman ha uzak durun şu ehliyet sınavındaki arkadaşlardan. Zaten acemiler yeni ehliyet alacaklar. Ama sabırsız sürücüler çoğunlukta, hele ki bu bir otobüs şoförü olunca korna çalıp Ece'yi korkutuyor. Yahu kızcağız sınavda ya.
Otobüsçüye bak la.
Kavşaktan durarak
Ezecek la utanmasa.
geçiyor. Ne var? Rüzgar yolladı. Karşı şerit tersten gidiyor. Bunlar da cıbıl ama bizde cıbılız falan muhabbeti var ha bu arada. Dalgada geçiyorlar yani. Ama öbürü piu, gitti bak gitti karşıdan.
Kafan rahatlığına bak la.
Cesarete bak ya. Ve bilinçli sürücülerin bölümü başladı. Öndeki taksici gidiyor, arkadan da arkadaşımız gidiyor. Taksinin fren lambaları yandı. Ne
Taksi ani bir frenle laps diye sola girer.
beklenir diye ben soracağım tabii. Geçen hafta çok kazıktı, bu hafta kolay. Sola döner. Sinyal verir mi?
Vermez. Çünkü o taksici. Ali gidiyor.
Bir de bir.
Ha, ne olabilir burada ya? Ali de konuşuyor kendi kendine, anlatıyor yani. Şu olur bu olur, bakın buralar çok tehlikeli falan derken durduracağız videoyu. Durdurduk. Ne beklesin Ali
Zafer hocam benim gördüğüm şu araç dururken böyle biraz sol yaptı. Yani bu duramayacağım anlamına geliyor. Birden sağa girecek.
burada? Kendi tabiriyle e, tehlikeli dediği yolda ne beklesin? Ah ya böyle bir de yani. Ferrari misin mübarek ya? Arda öndeki aracı takip ediyor. Pantolonunu falan düzeltiyor. Da ne beklesin? Bu,
İnek. İnek çıkacak.
bu belki biraz kazık olabilir. Ha?
İnek çıkacak hem de karşıdan koşa koşa geliyor.
Vallahi fena. Tahtalar mahtalar yani.
Onu bilemezdik.
Ya yolda her şeyi bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden görebildiğimiz kadar gidiyoruz. Umut üç şeritli yolda ne beklesin?
Soldaki araç birden camı açıp kola şişesini fırlatacak. <laughs>
Otoban burası, otoban. Değil mi? Otoban yani. Tabii. Yani böyle yapıştırıp gittiğiniz, böyle iki yüz üç yüzlerle gittiğiniz yollar özellikle racingçi arkadaşlar.
Ebenin şeyiymiş. Oha.
Bak.
Adamı öldürür lan.
Merdiven düşmüş bir de yan. Orada bir makas atsan, hani böyle iki doksan üç sıfır yaptım diyenler var ya, bir makas atsan o merdivene tırmanırsın yemin ediyorum. Ha. Merdivene böyle tırmanırsın. Yapmayın. Ders bölümünde Emeğin yolladığı videodayız. Şimdi tek tek şerit. Emek de gidiyor. Biraz sağa çekilince hayır.
Baba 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 baba.
Ne diyoruz? Trafik boşluk affetmez. Sen boşluk bırakırsan adam geçer. E ne yapalım? İşte bu ders bölümünde, şimdi Emek nasıl kızıyor? Bu ders bölümünde bunu inceleyelim mi? Önemli bir konu. Yani siz konumunuzla karşıya mesaj verebilirsiniz. Emek burada sinirleniyor ama böyle bir boşluk olsa, yeşil boşluk, Emek geçmez mi oradan acaba? Sen geçer misin? Soruyu sormak lazım. Öyle değil mi? Kızıyoruz arabacılara ama onlara kızdığımız kadarını biz de yapıyoruz.
Adama bir de saldırıyor orada.
Bak şimdi sen eğer yolu biraz sağlarsan, arabaya geçecek kadar boşluk bırakırsan araba oradan geçer. Nasıl
<laughs> Bence o boşluğu kapamasan da geçer. Adam yeteri kadar davar level'ı varsa sen o boşluğu bırakmasan da o davar level'ı arttıra arttıra şuraya yaklaşır şöyle. Anladın mı? Ki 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 ya yol versene kardeşim, sen motor değil misin? Bize yol vereceksin. Ya yol vereceksin, yol vereceksin. Ki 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 ki. Sonra sen sağa geçeceksin. O ilerleyecek. Bu biraz davarlık seviyesine de bağlı.
motorcular geçiyor, arabada geçer. O yüzden konumunu iyi kolla, boşluğu kapat, alanını iyi kullan, araba seni geçemesin. Ama bu tehlikeli bir durum mu? Evet. Benim önerim arkadaşlar, aynada onu görüyorsanız ki Emek görmüyordu, yol verin gitsin.
Bak davarlardan korunmak için.
Tek şerit mek şerit. Sizin canınızdan değerli değil hiçbir şey. Tek şerit olsun. Çekilebileceğin çok yer var orada. Çekil gitsin. Defi bela derdi eskiler bunlar.
Önemli kardeşim, önemli.
Yani belayı def etmek anlamında. Bir, tabii ki alanı korumak önemli. Medeni bir yerde yaşıyorsanız alanınızı koruyun. Çünkü medeni şoförler girmeyecektir. Ama medeniyetsiz bir yerdesin. Yani
Yani okumuş adam, bilgili adam, elit adam. Davar diyemiyor. Benim dediğimin kibar halini söylüyor Zafer Hoca.
trafik koruyun. Çünkü bir, tabii ki alanı korumak önemli. Medeni bir yerde yaşıyorsanız alanınızı koruyun. Çünkü medeni şoförler girmeyecektir. Ama medeniyetsiz bir yerdesin. Yani trafik anlamında söylüyorum bunu. Trafik medeniyeti. Yoksa ülkem çok medenidir. Medeniyetsiz bir yerdeyseniz çekilin. Trafik adabı olmayan bir yerdeyseniz
Yani Ankara'da trafikteysen, medeni bir trafik, Ankara trafiğini bilmeyenler için, hiç gelmemiş olan varsa, Ankara trafiğinde e, gönül rahatlığıyla motorunuzu, şeridinizi koruyarak sürebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz.
siz artık oraları bilin. Çekilin, geçsin gitsin, defi bela yapalım. Anlaştık mı?
Def-i bela.
Çünkü başka türlü baş edemeyiz. Sen kendini koru. Kurallar seni bir yere kadar koruyor. Sonrası sana ait. Motorcusun. Çok haklı olduğun kazada bile zararlı sen çıkıyorsun. Bunu anlatabildim inşallah dört yıldır ben. Anlatabildim. Harika. O zaman Petrol Ofisi Maxima Oto Motosiklet Yağlarına teşekkür ederim.
Saygılar hocam.
Çünkü sponsorumuz oldukları için kesintisiz, reklamsız izliyoruz.